Ama hükümete bunu sorduğunuz zaman her şey dört dörtlük güzel geçtiğini, büyüyen bir Türkiye, ondan sonra etkin bir Türkiye, stratejik ortağı Amerika vesaire.
Evet, tabii anlatacak bir hikayeleri kalmadı.
Onlar öyle söylüyorlar.
Şimdi bakın bu yıl
Tek bir yolu var dediniz, orada kaldınız.
tek bir yol var. Bir an önce, bir gün bile gecikmeden seçime gidilmesi lazım ve Türkiye'de iktidarın değişmesi.
Mümkün mü?
Halk isterse mümkündür.
Nasıl olacak?
Halk isterse mümkündür. Tabii burada siyasetteki dengesizliği şöyle konuşmak gerekiyor. Önceki gün Osmaniye'de Genel Başkanımız Sayın Özdağ Zafer Partisi'nin konumunu bir kez daha anlattı. Dedi ki Zafer Partisi muhtemel bir seçimde DAM İttifakı'nın karşısında yer alır. Ne demek DAM İttifakı? Yani işte mecliste bir araya gelen üç partiyi, DEM'i, Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'yi kastediyor. MHP'nin Genel Başkanı Bahçeli'nin sürüklediği bu sürece atıfta bulunarak biz bunun karşısında bulunuruz diyor. Ama Türkiye'deki siyasetin dengesizliği sadece iktidarın bu büyük tarihsel hataları değil.
Evet.
Ne yazık ki üzülerek ifade etmem gerekiyor. Biz iktidarın hatalarını takip ederken radarımızın skopuna ne yazık ki muhalefetin de hataları düşüyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yle tabii ki ana muhalefet partisiyle düzenli görüşen, görüşlerimizi ona anlatan bir konumdayız. Kemal Bey zamanında bu da yoktu. Şimdi ana muhalefetle doğru işleyen, sağlıklı işleyen bir iletişim kanalı var. Ama Türkiye'deki siyasetin geldiği nokta Türkiye'nin ulusal güvenliği için 102 yıllık Cumhuriyet'in en riskli dönemini bize işaret ediyor. Artık günlük gündelik bir siyaset yok önümüzde. Türkiye'nin ulus devlet yapısı için, üniter devlet yapısı için tehditlerin kabul edilemez düzeye geldiğini ve iktidardaki siyasi yapının bu konudaki hataların devam ettiğini gördüğümüzde aslında muhalefetin akılcı bir yöntemle bir araya gelmesi ve halk desteğini arkasına alması durumunda elbette seçimler mümkündür.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim CHP'li dostlarımıza, muhalefet yapmak ile iktidarla kavga etmek arasında bariz bir fark var.
Çok fark var.
Bariz bir fark var. Evet, CHP'deki dostlarımızı anlıyoruz.
Binlerce fark var.
<clears throat> Türkiye'de yargı kurumunun siyaseti şekillendirdiğine dair toplumda çok geniş bir kanı var. Biz de o görüşteyiz. Belediyelere yönelik çok haksız, hukuksuz operasyonlar var. İşte bugün İstanbul İl Kongresi konusunda 45.
Operasyonlar var, evet.
Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararı anayasanın 79. maddesine alenen karşıdır. Yani bugün gelmeden 79. maddeyi açtım, bir daha okudum. Der ki seçimlerin öncesi, seçimlerin yapılış süreci ve seçimlerin sonrasındaki tüm işlemler, tüm yargısal işlemler Yüksek Seçim Kurulu vasıtasıyla yapılır der.
Bu durumda 45. Asliye Hukuk Mahkemesi ya da Asliye Hukuk Mahkemeleri nereden çıktı? Bu açık bir anayasa ihlalidir. Evet, burada
Ama onların da o kararı verebilecek bir anayasal madde veya işte hukuktaki ilgili bir maddeye göre karar vermiyorlar mı? Veriyorlardır.
ben böyle bir maddeye referans gösterdiklerini görmedim.
Keyfen veremezler yani.
Tartışmalıdır kararları. Seçimler konusunda tek ve yetkili makam Yüksek Seçim Kurulu'dur. İlçe seçim kurullarından başlar. İlçe, il ve Yüksek Seçim Kurulu olmak üzere 3 kademeli kendi içinde bir itiraz süreci vardır.
Evet, evet.
Onların süreleri vardır. Dolayısıyla bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılan bu yargısal işlemler siyasi bir operasyona ne yazık ki dönüşmektedir ki biz bu yönüyle tabii ki Türkiye'de hukukun üstünlüğünü, hukukun egemenliğini savunuruz ve ana muhalefet partisine bu konuda destek veririz.
Mutlaka. Tabii, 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 tabii.
Ama genel büyük resme baktığımızda Türkiye'de çok daha ciddi, çok daha etkili, çok daha yapıcı bir muhalefete ihtiyaç var. Biz Zafer Partisi olarak bu yolda koşuyoruz.
Ben etkili bir, ben şimdi tabii siz farklı bir partide genel başkan yardımcısınız ama şöyle genelde siyasi partilere baktığımız zaman kaldığımız yerden zaten o Suriye meselesi, Rusya meselesi, bölge çatışma ona gireceğiz ama konu açıldığı için söylüyorum.
Evet.
Çok etkin bir Türkiye'nin siyasi kaderini değiştirecek, Türkiye meselelerini çözebilecek etkin bir muhalefet yapıldığına inanmıyorum ben.
Evet.
Yani çünkü devamlı her gün bütün Türkiye'deki siyasi gelişmeleri artı atılan adımlar, işte mitingler baktığım zaman Türkiye meselelerinden ziyade çok spesifik yapılan operasyonlar gündemde. Yani ana muhalefet partisi kendisini iktidara gördüğüm kadarıyla henüz hazırlamıyor. Devamlı savunma halinde. Aslında tam tersi bir atraksiyon yapıp Türkiye meselelerine dönmek, seçime zorlamak. Bunu yapması gerekiyor gördüğüm kadarıyla.
Onu savunuyoruz. Ne yazık ki bu belediyelere yönelik yargısal işlemler bir siyasi operasyona, bir siyasi sonuç üretme şekline dönüştü ve korkarım ki ana muhalefet partisi burada biraz takılı kaldı.
Evet, evet.
Oysa Türkiye'nin çok daha yüksek meseleleri var.
Evet.
Az önce tarif ettik, Türkiye'nin etrafı ateş çemberi. Buna paralel iç kale için ciddi riskler oluşturulacak yeni bir açılım süreci başladı. Burada muhalefetin ortak akılla, ortak sinerjiyle ve Cumhuriyet'in kurucu değerlerini ön plana çıkaran bütünleşik bir yapıyla, birleşik akılla hareket etmesi artık tarihi bir görev aldı. Biz Zafer Partisi olarak her platformda bunu anlatıyoruz.
Doğru. Doğru.
Günlük, gündelik bir siyaset ortamı yok. Türkiye'nin üniter yapısı, ulus devlet yapısı risk altındadır.
Devamlı da vurguluyorsunuz. Evet, vurguluyorsunuz.
Bunun için de daha doğru, daha etkili bir muhalefete ihtiyaç var. Halkla birlikte olmaya ihtiyaç var. Halka çıkmamıza gerek var. İşte ben bu nedenle İzmir'deyim. Bu nedenle şimdi sağ olun buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin sorunlarını konuşuyoruz.
Kırmadınız davetimizi.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Seçim mümkün.
Ve bu iktidardan Türkiye'nin bir an önce kurtulması, halka gitmek gerekiyor.
Halka gitmek lazım. Seçmene gitmek lazım.
Seçmen buna hazır.
Evet.
Muhalefetin de buna hazır olması gerekiyor.
Doğru.
İşte muhalefete yapılan operasyonlar aslında muhalefetin oyalanması, etkisizleştirilmesi, paralize edilmesi içindi.
Etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Oyalıyorlar.
Sayın Genel Başkanımız da bu yüzden 5 ay Silivri'de tutsak edildi. Ama o işin siyaseten onlara çok pahalıya mal olacağını gördükleri için oyalanırken diğer tarafta büyük olaylar dönüyor.
Evet. Muhalefet bunlarla oyalanırken diğer tarafta açılımlar, Suriyeliler vesaire.